İrem Derici bu kez herkesi duygulandırdı. Her yaptığı olay olan şarkıcı, sosyal medyada paylaştığı mesajla yaşadığı pişmanlığı anlattı. Tarkan'ın sahnede annesi için gözyaşlarına boğulduğu anları paylaşan Derici, duygularını açıkça ifade etti. Uzun süredir Instagram'da sessiz kalan İrem Derici'nin bu durumu hem sevenlerini hem de annesini endişelendirmişti. Annesi, "Hasta mısın kızım, neden sesin soluğun çıkmıyor?" diye sorunca Derici anlık bir sinirle sesini yükselttiğini itiraf etti. Bu durumdan dolayı kendine kızan şarkıcı içini döktü. Kadıncağız sadece merak etmişti, aptal İrem, iyiyim anneciğim desene diyerek duygusal anlar yaşadığını belirtti. Paylaşımında vefat eden tüm annelere rahmet dileyen Derici, ne yaşa bakıyor, ne zamana, 38 yaşında olsam da onun bebeğiyim dedi. Geçtiğimiz günlerde sevgilisiyle ayrıldıkları iddia edilen İrem Derici, Instagram'daki fotoğrafları kaldırıp yeniden yüklemişti. Ünlü isim, "Canım annem, çok özür dilerim" sözleriyle duygularını noktaladı. İrem Derici, 2010 yılında katıldığı bir şarkı yarışmasıyla adını duyurdu. Kalbimin Tek Sahibine şarkısıyla geniş kitlelere ulaşarak Türk pop müziğinin en güçlü seslerinden biri oldu. Kendine has enerjisi ve sahne duruşuyla kısa sürede önemli bir hayran kitlesi edindi. Sanat hayatı boyunca birçok ödül kazanan Derici, şarkıları kadar özel hayatı ve samimi tavırlarıyla da gündemde kalmaya devam ediyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.